Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün konularımızın ismi Minecraft'ta bilmediğiniz şeyler. Belki birçoğunuz biliyordur, belki birçoğunuz bilmiyordur. O yüzden e, böyle bir şeyler duydum, gördüm. Bir, ben de video çekmek istedim şimdi, yalan değil yani, bu konuda hemfikiriz. Neyse, hemen uzatmadan konumuza geçelim. Burada birkaç bir şey denedim. Şimdi e, mesela burada hemen şunları bırakalım. Buradan zırhlarımızı isim etiket boş ver. Şunları alalım. Bu ne oluyor hemen size kısaca yaparken özetleyeyim. Bu mesela ben bunları dikenlediğim zaman herhangi bir şekilde köylüye vurursam, yani köylüye giydirebiliyorum yani bunları. Hemen onları nasıl gidiyoruz onu anlatayım. Bir fırlatıcının içine gördüğünüz malzemeleri örsle birleştiriyoruz ve bunun içine yerleştiriyoruz. Tek bir şeyimiz eksik, o da şalter. Hemen şalterimizi de buraya koyuyoruz. Shift basıyoruz. Kontrolümüzü yapıyoruz. Bak giydi. Peki biz nasıl anlayacağız? Hemen elmas kılıcımızı veya balta alalım hadi baltayla. Caniliğe bak. Hemen Game Mode sıfır yapıyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi bizim de canımız gidiyor. Ve bu adam ölmüyor. Bunlar ölüyor. Bak, bunda hiçbir sıkıntı yok ama buna vurunca biz de yiyoruz. Neyse, hemen kaldığımız yerden devam edelim bir sonraki şeyimizle. Normal böyle bir köylüyü üstüne creeper kafası veya herhangi bir kafa koyarak yerleştirebiliyoruz. Benim en sevdiğim şeylerden biri bu ya. Baksanıza ne kadar komik oluyor bak. Dur dur, yanlış yaptık, dur. Aa. Neden olmadı? Neden olmadı? Ha, burada fail verdik. Sorry. Burada fail verdik. Neyse, geri kalanı devam edebiliriz. Az önce olmuştu ya. Neyse. Diyelim ki Survivor oynuyorsunuz veya Faction bir serverdasınız. Orman veya gezintiye çıktınız veya maden yapıyorsunuz. Örümcek ağları gördünüz böyle birçok. Ben de hemen Game Mode sıfıra geçiyorum. Elinizde makasınız da varsa, Sharper diyorlar galiba, tam olarak bilmiyorum. Bunları bu şekilde kırarak ip halinde alabiliyorsunuz. İpleri de zaten dönüştürmeyi her Minecraft oyuncusu gibi siz de biliyorsunuzdur. Hemen diğerine geçelim. Tıt tıt.
Dur yani eşyaları nereye koyduk? Haydi dur. Dur, Game Mode bir. Ne yapacağımı biliyorum, onda sıkıntı yok. Hemen burayı temizliyoruz. Bir çit alıyoruz. Normal çit tabii ki. Hani nasıl diyeyim? Kapı değil. Bu olabilir. Bu olabilir. Veya kırık taştan yapılan şeyler var. O varsa ondan da alalım. Ha, yosunu sevmiyorum da normal kırık taş okey. Zırh alalım. Bir de kartopu alalım. Bunların amacı hemen size anlatayım. Normalde zırhı her yere koyabilirsiniz ama kar topunu bıraktığınız bir yerin üstüne koymanız imkansız. Gördüğünüz gibi. O yüzden mesela evde bir çok on numara bir ev yaptınız diyelim Minecraft'ta. Bir şık, bir görsel, bir, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hemen bu var elinizde diyelim veya bu var. Zırh askısını alıp üstüne bıraktığınız zaman buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bunu da üzerine yerleştirebiliyorsunuz. Ama mesela bunların üzerine olmuyor diye biliyorum. Yani böyle oluyor. İç içe geçmiyor. Bence bu da gayet güzel bir bilgi. Evet arkadaşlar. Yakın zamanda videolarımızın inşallah devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.